Engelliler Haftası on on altı Mayıs arası kutlanıyor değerli izleyenler. Birleşmiş Milletler'e üye olan yüz elli altı ülke aynı anda kutluyor. Tekirdağ'da da kutlandı. Engelliler Haftası Tekirdağ'da renkli başladı. Çelenk sunma töreninde engelliler gönüllülerince eğlendi. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde Engelliler Haftası çerçevesinde tören düzenlendi.
He Halil? Recep şapkası iyi mi?
Eski valilik önünde düzenlenen törene Süleymanpaşa Kaymakamı Harun Kaya, Tekirdağ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ülkü Uslu, Süleymanpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Uzunlar, Engelliler Dernekleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ağlama. Yine geldi aklıma geldi ağlamam.
Çelenk sunma töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda engelliler tarafından halk oyunları gösterisi yapıldı.
Oyna güzelim oyna, oyna çilek kurusun. Yaktı yüreklerimi bir soğuk olur sularım.
Engellilerin oyun havaları katılımcı vatandaşlar tarafından çokça beğenildi. Tekirdağ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ülkü Uslu, günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yaparak şunları söyledi.
Azmimiz var, gayretimiz var ve birlikteliğimize güveniyoruz. Ee, daha güzel e, gelişmelerle bir arada olmaktan umutluyuz inşallah.